Yani ne oynuyoruz? Tabii ki de Bay Funduy. Yani Bay Funduy diyorum ha İngilizcesini yani genelde. Ama benim yeni karakterim vardı. Benim yeni karakterimi gösterecektim ben. Ama benim karakterim neden böyle olmuş? Bir de yüzümde gösteriyorum ben. Arada ben değişiklik. Oğlum. Tam Line? Line? Hı? El feneri aşağıda bir şey çiziyordu. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin. Ana, internet mi gitti lan? Lan. Ben hiçbir şey anlamadım. Bu oyundan da anlamadım. Hadi o zaman park şey açılmış ya. Bay Funduy dediğim şey arkadaşlar buradaydı. Ha bakın bu Bay Funduy dediğim şey konuşabilirim diyor. Bu ayak izlerini mi takip edeceğim? Aynı oteldeki gibi. Ah, ana, ana. Ya benim tatlı karakterimin line. Bir de oyun da zaten bayağı kasıyor yani. Öyle mi öyle oyunlar. Ya ben ne şanssız bir adamım. Bakın gerçekten ben çok şanssız geçmişim ki. Line orada galiba. Neyse arkadaşlar şimdi bugün yani oyuncakçıdan kaçış diyelim biz de buna. Korkutucu ama ben inşallah korkmam, bakalım. Devam edin. Basılmıyor ki, nasıl? He. Lan oğlum ya nasıl oldu ya? Ben şu an çok şaşkınım. Gerçekten ben şu an. Açıldı lan. Allah, hızlı gitmemiz gerek ama bende oyun kasıyor. Ya ama bende oyun kasıyor. Oyun kasmazsa böyle şey olmaz ki.
Bakın bir tanesini yapınca zaten oyun bayağı çok kasıyor. Lan! Hep oyun kasışından ya. Sinirleniyorum ya arkadaşlar, bakın. Bak. Bak donmadı ama. Donmadı ama bak donmadı. Ama el feneri varmış ya. Ya arkadaşlar ya. Böyle daha kolay olur. Hem böyle donmuyor ya. Ama neden? Neden? Ama neden ya? Neden ama? Ya arkadaşlar ben böyle bir şey gerçekten görmedim ya. Böyle bir şey olabilir mi sizce? Heh, sonunda yaptım. Bayağı korkutucu bir oyunmuş bu arada ama ben korkmayacağım. Eğlenceli mi? Eğlenceli. Allah. Işıklara ne oldu? Işıklara ne oldu arkadaşlar? Size de soruyorum. Ses ne? Arkadaşlar. Galiba bizim ayak sesimiz. Allah Allah. Ben hiç eğlenmedim. Eğlenceli oyun diyordu ama ben eğlenmedim ki. Ben hiç eğlenmedim. Şimdi de parkur yapıyorum işte. Falan filan. Artık oyunum donmuyor. Yani heyecanlı bir gün. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ama ayak sesi bizim ayak sesimiz mi? Neydi ya o öyle? Tohum? Tohum ne lan? Tohum mu? Tohum ekmişler buraya. Lan oğlum ama o ses ne ya? Beni korkutmayın.
O sesler ne öyle? Eğlenceli oyun 2. Bu eğlence oyunları evet çok güzel oluyor eğlenceli oyunlar. Şu halime bir Bay Fundu'yu çıktı. Bu kırmızı ışık yeşil ışık oyunu mu? Evet. Yapıyorum. Bay Funduy'un gözünü görüyor musunuz ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve şuna bir bakın. Ya şuna bir bakın ya. Ama böyle parkurlar yapmayın böyle. Kafam deyince çünkü kafam ki ana asansör lan çok iyi. İlk defa bir tane asansöre biniyorum. Bu arada oyunda kimler varmış? Lan oğlum en hızlı benim lan, adamlar hep bir yerdeymiş daha. Eğlenceli oyun. Tıp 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 tıp. Hadi mani garnim baning hadi pasti garima garim baning garing. Aa bakın. Lan. Hı? Açıldı. Güvenli bir yere git.
Bakalım. Güvenli diyor. 39, 38, 37, 36. Şimdi bize 40 saniye verdi. O ne lan? He, kırıyor. 8, 7, 6, 4. Lan geliyor. Hadi. Üçüncü eğlenceyi de yaptım. Bayağı eğlenceliydi bak. Hani arkadaşlar, ben bunda eğlendim. Çok eğlenceliydi. Arada sırada buraya kadar geleyim, bir shorts da çekelim. Çünkü bayağı eğlenceliydi. Lan oğlum, niye oturdum? Uzaydayken oturdum ya. Uzaylı mıyım ben ya? Ya ben ama kasıyor diyorum. Bakın siz. El feneri de mi vardı lan bizim? Oturuyorum lan ben. Arkadaşlar, hadi bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Lan oğlum dur, videoyu kapatmadım.